Bu sıcakta ne piştim. Aa!
Aa, başım çok ağrıyor, çok sıcak.
Ah kafam. Arkadaşlar ekranda kanalımıza abone olmuş, videomuzu beğenmiş arkadaşlarımızı görüyorsunuz.
Sizler de şimdi kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenin arkadaşlar. Sizin de bir sonraki videoda isminiz çıksın.
Hedefimiz bin like. Zombi baba, küçük zombi, elinizi çabuk tutsanıza.
Sıcaktan piştik oğlum. Hadi bir şeyler yapın.
Ah, biz ne yapabiliriz ki?
Sizin için sandıklar hazırladık. İçinde soğutma malzemeleri var. Ana bir dakika bakayım. Oo, buz falan varmış. Tamam la ana, güzel bir şeyler yapabiliriz sanırım.
Sanırım mı? Ne diyorsun zombi baba? Baksana ateşler yaklaşıyor bize doğru.
Öncelikle buraya buzdan bir ev yapacağım. Buz evin içi sığınağa doğru inecek. Şurası kapı girişi olacak aynen.
Baba ateşlerin derecesi her dakika artıyor biliyor musun?
Ana şimdi sen söyledin de aklıma geldi. Vaktimiz kısıtlı arkadaşlar. Hemen bu soğutma sığınağını tamamlamak zorundayız.
Ben yeri buz camla kapattım ateşler alttan erisin diye.
Aferin oğlum, güzel düşünmüşsün. Ben de neredeyse çatıyı bitirmek üzereyim işte. Ana çatı bitti. Dur bir dakika, sandıkta daha ne vardı? Hmm, şu tarayıcı güvenlik sistemleri, şunları aldım. Önce şu camları bir koyayım.
Ben etrafı ateş dalgaları buz sığınağımıza gelmesin diye bariyer örüyorum baba.
Tamam oğlum, bir yandan da ateşleri de söndürmeyi unutma la. Baksana ateşler çoğalıyor.
Haberiniz olsun, bu ateşler biraz sonra lava yükselecek.
Hı, ne diyorsun sen Nub amca?
Oğlum bana bakacağına bitirsenize şu soğutmayı.
Kapılarımızı da koydum.
Şimdi baba artık aşağı doğru in.
Tamam, işte gerçek sığınağı göreceksiniz. Acaba yerin kaç bin kat altı izleyeyim ki şöyle bayağı bileceğim. Anne bu kadar yeter mi ki? Oo, bayağı bilmişim.
Ateşler buraya ulaşamayacak.
Evet oğlum. Dur ben burayı birazcık genişleteceğim. Buraya devasa bir soğutma yapmalıyım.
Baba yukarı gel acil.
Ne oldu?
Gel buraya gel.
Neredesin?
Bir baksana şuraya.
Aa! Ana! Lavlar soğutma sığınağımıza doğru geliyor.
Ben buna bir çözüm bulacağım. Soğuk su.
Ne, soğuk su mu?
La oğlum bu soğuk suyu önce kendini soğutur.
Bizim daha büyük bir çözüm bulmamız lazımdır. Korkunç dev, baksana şuna, lavlar ta nerelerden akıp geliyor buraya.
Çok korkuyorum.
Gel bebek Sonic gel. Sen soğutma sığınağının içinde ol. Burası biraz daha buz gibi olacak. Diğerleri siz de gelin. Oğlum yardım etsene bana. Şunları bir sığınağın içine alalım.
Gel Titan adam.
Ben kendim gidebilirdim küçük zombi. Dikkat edin, şimdi burası buz olacak. Aha da böyle baksanıza. Oo, çok serin oldu. Tam bu giriş kısmı bir sığınak kapısı yapsam iyi olacak. Ana şu buzdan değil, şu paketliymiş buzdan yapayım. Hemen sandığımda olacaktı malzemesi. Aha da burada. Koydum, bakalım çalışıyor mu? Ana vallahi çok da güzel oldu. İşte böyle kimse bu evin içinde bir sığınak olduğunu anlayamayacak.
Baksana baba, buz gibi suyla kapattım evimizi, nasıl oldu ama?
Ana bunu iyi düşünmüşsün oğlum. Evimiz bu sayede daha da bir kamufle olmuş. Of canım çok sıkıldı. Çok sıcak. Ah, nefes almakta zorlanıyorum resmen.
Freddy buna bir çözüm bul. Aa, öleceğim.
Bir şeyler düşünüyorum nihayetinde. Ama aklıma hiçbir şey gelmiyor. Aa, çok sıcak.
Bir dakika, şu yukarıdan bir soğukluk hissediyorum.
Ne dersin be?
Vallahi yukarıdan soğukluk geliyor, yaşadık.
Gelin beni takip edin. Bu soğutma neymiş bir öğrenelim. Bu çöl sıcağın ortasında ateşler bizi yakarken soğutma da nereden çıktı?
İşte soğutma tam karşımızda.
Lan burada birileri yaşayabilir ki. Yaşasa ne olacak? İçeri girelim, soğuyalım. Ay buraya bakın.
Kim var orada? Siz de kimsiniz? Aa, korkunç Freddy.
Ee, şey biz de sizin bu soğutma ünitenizde kalabilir miyiz?
Yardıma ihtiyacımız var, sıcaktan piştik.
Ee, şey size burada bir çadır kurabilirim.
Ne çadır arkadaşım, biz sıcaktan piştik diyoruz, sen bize çadır diyorsun.
Ne oluyor oğlum?
Baba bu Freddy'ler soğutma sığınağımıza girmek istiyor.
Girsinler oğlum, ne olacak ki?
Ama onları tanımıyoruz. Ne yapacaklarını da bilmiyoruz.
Oğlum bunlardan zarar gelmeyiz. Bunlar sirk maymunu değil mi? Evet evet biz sirk maymunuyuz, eğlendiririz. İyi o zaman geçin içeri, sakın ha etrafı dağıtayım demeyin. Zaten daha sığınağı tam anlamıyla bitirmedik. Ay yanıyorum. Soğukluk lazım bana.
Git soğuk suya.
Oh, ah, rahatladım resmen.
Siz takılın burada da bizim daha işimiz var. Kamera sistemi çok önemli. Ana şunu bir aktifleştirelim şöyle bir bakalım. Tamam, artık gelen lavlara buradan bakabileceğim.
Baba şu diğer yerleri de koy, köşeyi de koy.
Hele buradan da izleyelim. Şuraya bir de yüz tarama sistemi. Bunlar böylelikle bu kapılar yüz tarama sistemiyle açılacak. Başka benim sandıkta koymadığım neler vardı? Ana doğru ya, biz şu ev eşyalarını koymadık.
Aa doğru, eşyaları alsana baba.
Dur alıyorum. Şunlara gerek yok. Bir inelim aşağıya bakalım ne yapıyorlar. Ana ne yapıyorsunuz?
Oğlum bunları niye aldınız ki buraya?
Nub amca sıcaktan pişiyorlardı, biz de acıdık.
Evet, hiç mi korkunuz yoktur ha? Sıcaktan biz pişerken siz soğun içindeydiniz. Neyse aldık artık, sorgulamaya gerek yok.
Daha işimiz bitmedi. Şimdi buraya cips makinaları koyacağım. Herkes buradan cipsini, kolasını alabilecek. Şuraya da alet edevat çantası. Bir de akvaryum koymak istiyorum tam şuraya. İşte böyle balıkları seyredeceksiniz.
Baba ben soğutma sağlam olsun diye aralara buz bloğu koyuyorum ha.
Tamam oğlum, devam et öyle. Şuraya bir tane saat. Acil durum telefonu. Şu koymadıklarımı alayım. Bayağı bir kalabalık olduğumuz için sanırım iki tane televizyon anca bizi keser. Şöyle koltuk takımı. Oo, en sevdiğim yere geldik. Aha da bu soğutucu fan sistemine. Bundan sonra bu klimalar var ya bizi püfür püfür soğutacak, serinletecek. Aha da çalıştırıyorum.
Bir de buz var ya, ooo efsane olur baba.
Oo, şuna bakın nasıl da beni itiyor ama.
Çok güzel. Hepsinin oldu burası.
Daha bitmedi. Anda şezlongları unutmayalım. Bundan sonra burada keyif çatacağız arkadaşlar. Anda şöyle baksanıza. Bir de şu küçük buzlardan da koyayım. Ana bu küçük buzlar etrafı serinletmek için yeter de artar.
Benim hissettiğimi siz de hissediyor musunuz? Ne hissediyorsun Freddy? Sıcaklık tam yukarıdan tepemizden doğru aşağı iniyor.
Buna inanamıyorum. Ana lavlar iyice yükselmiş. Tam da sığınağımıza doğru geliyor.
Etraf lavlarla kaynıyor, çok sıcak.
Üzerimize doğru geliyor. Hemen sığınağa girmeliyiz oğlum. Hemen çabuk gir. Kapıları kapattım. Tamam gel. Burayı da kapattım. Tamam. O lavların bu sığınağımıza girmesi engel olmalıyız.
Ne oluyor zombi baba?
Endişelenecek bir şey yok arkadaşlar. Herkes rahatına baksın.
Olur mu öyle? Yukarıdan çok büyük bir sıcaklık sinyali algılıyorum. Titan televizyon adam sus be, bir şey yok. Endişelenecek bir şey yok arkadaşlar. Merak etmeyin. Herkes keyfini çıkarsın.
Lan sıcaklık yükseliyor lan, ne oluyor? Pişmeye başladım.
Biz şu sıcaklığa bir bakıp gelelim, bekleyin burada.
Oğlum termometre yok mu?
Ay ne oluyor lan? Ay, soğutma sularımız, hayır. Ne oluyor da bir Tıklama geliyor.
Aa, adamlar! Sığınağımız içine girecek oğlum, bir saniye.
Baba kapat sığınak kapısını.
<laughs> Dostlarım.
Ne oluyor zombi baba?
Ah, lavlar her yeri esir almış. Buradan çıkamayız.
Ama bu sığınak dayanıklıdır değil mi? Korur bizi. Bir dakika, ben şu kameradan bir dışarıya bakacağım dedim. Ne kameralar kırılmış.
Ya keşke o kameraları uzak yerlere koysaydım baba.
Ana, benim gizli bir kameram vardı. Dur bir dakika. Bir bakalım ne yapabiliriz. Tamam, şu görüntüleri bu monitöre aktar. İşte gizli kameram. Ana, o ne la?
Ne görüyorsun baba?
Ne görmeyeyim ki? Ana, köyün tüm etrafı lavlarla çevrilmiş. Bu olamaz.
Ama merak etmeyin, sığınağımızda bol bol yiyecek içecek var. Burada hayatta kalabiliriz.
Evet, en azından şu lavlar gidene kadar, artık ne zaman gider belirsiz. Arkadaşlar, lava karşı bir soğutma sığınağı inşa ettik.
Lavlar etrafımızı sarmış olsa da biz burada hayatta kalmaya çalışacağız.
Evet, umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ekranın sağında ve solunda video çıktı. Tıkla tıkla.
Sağ solu çıkan videolara tıkla tıkla, tıklayıp izle. Hoşça kal, bay bay.